Devamsızlık. Siz beni yok yazın, kalmak için gelmedim. Meclisiniz zul bana, gül verdiniz, gülle geldi. Ne iyiydi gelmemek, ne iyiydi görmemek, ne iyiydi sevmemek, iyiyi hiç bilmemek. Siz beni yok yazın, kalmak için gelmedim.
Evet.
Zaman. <clears throat> Takma dişlerini taktı adam, saçma düşlerini açtı kadın. Usulca uzaklaştı sabah mutfaktan. Düdüklüde çatladı mercimeğin yüreği. Kaşıkladı adam öğle vaktini. Akışkandı çorba pantarey gibi. Yutkundu kadın, bu ne iştah bey demedi. Takma dişlerini çıkardı adam. Açtı saçlarını, giyindi geceyi kadın. İlikledi son düğmesini, geceliğinde zamanı. Teşekkür ediyorum.